Şu Wolf Team
Selamlar arkadaşlar, ben Kardeşler Konseyi'nden Ali Taha, bugün sizlerle ekiple beraberiz. Aynı tayfa.
Hoş bulduk abi.
Pro Yamaç, Kolsuz Kayra, normal oyuncu ben, Çaylak. Bu oyunda da çaylak ama.
Reel'de de çağır. Tamam ben Wolf Team'i kapadım geldim.
Adam arkadan üç oyun açıyor, ben kenardan Discord'u açınca bilgisayar.
Üçlü combo attım, üçlü combo. İki tapınakta.
Bilgisayar bilgisayar altmış sekiz model Corvette gibi ses çıkarıyor amına koyayım ya.
Bir abimin gümrükte bir bilgisayar vardı işte gelecek ya.
Ah be.
Deve Tuncay'ı arayayım belki halleder.
Siz geçin geçin daşak gelirse var ya, ben daha girer miyim meta?
Niye hatırlattın? Ha nereye geliyor? İndirdiler onu cebe satıyorlar ama.
Gümrüklerle kim ilgileniyor?
Gümrükçüler.
Bir arayın bakın şunlara ya. Deve Tuncay'ı falan arayın bir.
Ya hocam videoda da
Burayı kesmem lazım. Neyse Allah'tan baştan bir...
Niye abi? Doğallık doğallık.
He?
Doğal doğal.
Ya Kayra senin amına koyayım, açacağım videoyu sikeyim ya.
Ekibe yaş kısıtlaması getirelim abi.
<laughs> her zaman geliyor.
<laughs> Kayra'nın çaylak bak.
Sen çok komiksin Çaylak.
Kayra'nın bir videosu var, tamam mı? Vardı, kaldırmış.
Sus.
Twerk videosu.
Bir şey anlatıyor.
Sus.
<laughs> Dur.
Susar mısın?
Hayır dur. Hayır oğlum.
Kardeşim senden büyük üstünün sesini kesme ya abi.
Aynen oğlum. Ayıp. Bak. Ne yapıyor biliyor musun? Şimdi bir oyunun hatası var. Tamam mı?
Tamam.
Anlatıyor böyle hatayı hatayı. Bir yapamıyor, iki yapamıyor, tamam mı? En hem anlatsana doğru düzgün Kayra, ben olayı.
Hayır, direkt yapamayınca. Bakın şimdi.
Bak.
Benim YouTube kanalım var, tamam mı? Gmod'da bir hata çıkıyordu. Onun düzeltilmiş, düzeltilme, düzeltiliş videosunu çektim. Tamam mı? Videoyu çekerken de artık hani hatanın düzelme kısmına geldik. Hata düzelmedi. Ondan sonra dedim gidin Steam'den satın alın. Oyun zaten iki lira.
Sen Max kaybeder. Adam zaten satın alamıyor ki onu yapamıyor.
<clears throat> Ama ikide
Selamünaleyküm. Yayın kasıyor mu? Lan
Benim yayın da açık Zafer. Benim yayını da izleyebilirsin.
Ya ben ya ben nasıl kız karakter oldum ya?
oğlum senin yayını kapat amına koyayım. Benimki kasacak yoksa.
birinizin yayını kapatın.
İyi kapat.
Halit House'unki kasacak daha doğrusu.
O nasıl oluyor dayı? Benimki kalsın.
İşte seninki kasmıyor zaten adamınki Discord.
Daha demin Fearless dedi ki bende dedi ekran kartı yok dedi. Sizin de sunucuda dedi kırk elli F P S alıyorum dedi. Ben de dedim ki ben o kadar alamıyorum beyler, yardım.
Abi yardım abi. Anamı ağlatıyorlar. Abi yatırdılar beni. Abi çekiyorlar abi.
Geldim işte dostum.
Ya Kayra sen nesin ya? Aşkım mısın?
Ya bir an normal oynuyor sandım, yerdeki pompalıyı aldım.
Ben de ben de bu arada. Mermi bitecek zannediyorum.
Bitiyor kanka zaten.
Hayır, normalde daha çabuk bitiyor ya.
O değil de bak
Hani.
Ya.
Niye burada duruyorsun? Niye burada duruyorsun?
Ya yemin ediyorum Joaç tarıyordu, bu da tarıyor amına.
Fearless dedi ki Fearless diyor ki şey diyor abi diyor bende diyor ekran kartı yok diyor çaylak, tamam mı? E dedi kaç sun, kaç F P S alıyor Meta dedi. Desin sunucuda işte kırk otuz şey kırk elli dedi, tamam mı? Ben dedim amına koyayım ben o kadar almıyorum, bende ekran kartı var dedim, tamam mı?
He. Harbi nasıl oluyor lan?
Yani ekran kartının olması olmamasından <laughs> daha kötü bir durum.
Max Fearless abi A bir yani işte.
Yani. Sen ne anlatıyorsun abi?
Bir dakika bir dursanıza şurada. Yamaç beni bir korusana.
Doğru.
Ben hassasiyeti arttırmam lazım dayı, bu ne amına gitmiyor.
Fearless burada A F K galiba. Bu arada videoyu başlattın mı?
Hı hı. Çok da.
Tamam Yamaç.
Bir önceki videoyu izleyenler Kayra'ya neden öyle dediğimi anladı çoktan.
Mic kapattım, konuşma.
Boş yapma birader. Zombinin yanında duruyorsun. Durma.
Ali abiye bak, yine ka- Spider-Man'cilik oynuyor.
O sırada çoktan cehenneme gitmiş olmaz.
Yamaç.
Dayı ben ona A W P'li tek atayım mı?
Anlayacağım, göreceksin yani ya.
Emir aklıma bizim Spider-Man'ler geldi lan.
Aa, smoker. Lan mal mısın?
Ben
Nerede nerede?
Sağınıza bakın. Ya sıksana geri zekalı.
Dur oğlum A W P'li.
Ne A W P'li miydin?
Ha.
Ya niye s-
Oğlum bana niye sıkıyorsun lan?
sık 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 sık. Kalabalıklaştı sık. Ben niye atladım buraya? Ben atlamayacaktım, ben silah alacaktım. Koru çaylak, koru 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 koru, yanına geliyorum.
Bak Kayra üstteki
Götün, götünü duvara ver abi. Duvar sağlam.
<laughs> Duvar sağ.
Oğlum beni smoker çekti.
Bekle.
Vurun şunu diline.
Bekle.
Geldim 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 geldim.
Smoker'a vurun.
Tamam.
Ya V T reis.
Kayra neredesin Kayra?
Kayra tünelde götüm götüm saklanıyor.
Kayra altta amına, altta ne yapıyorsun oğlum sen?
Altta daha rahat oğlum adam. Herkes bize rushlıyor.
Emir Ali abinin camdan atlayınca aklıma bizim Spider-Man'ler geldi lan.
He.
Adamlar çatıdan çatıya atladı.
Bak Kayra'nın canına altta en altı en az can olanı. O yüzden biz daha şanslıyız.
Zafer nasılsın kardeşim? Eğim kokuyor.
Mük.
E tabi. Bir de şuna baksana, beni tarıyor oğlum, mala bak.
Arkadaşlar kaç. Kaç. Anne.
Gelin gelin, molotof atacağım. Kayra'ya gidiyor. <laughs> Kayra'ya gidiyor. Oğlum niye buraya atıyorsunuz molotofu? Mal Emir.
Amına koyayım.
Ya birader sizde yok beyin yok.
Max Çaylak.
Kayra'yı sikeyim ben.
Ben Kayra'mı kurtarmaya gidiyorum.
Hücum. Bayrak gitti.
Alın abi de. Oğlum oraya girmeyin, yanıyor orası. Ne yapıyorsunuz?
Kayra ölecek amına koyayım.
Ya boş ver dur. Öldü zaten o.
Aha öldü.
Yanıyor yanıyor. Nerede görmüyorum ki.
Bana geliyor. Sıkıştı.
A W P ile tek attım. Tek tek. Ya baba pro. Kayra'ya El Fatiha.
<laughs> Çaylak Kayra'yı tutuyordu amına koydum.
Ölmüyor oğlum.
Ya. Hayır ölüm bile zarar.
<laughs>
<laughs> Adam haklı.
Doğru. Kayra sen mik mi kapalı oğlum, yine konuşamıyor.
Kayra alt F dört çekti oyundan önce. Gelin arkadaşlar buradan buradan gelin.
E nereden?
Şuradan alta gireceğiz işte.
Ben ne zaman doğacağım?
Biraz ileride doğarsın ya.
Kaç dakika?
Doğarsın oğlum, niye?
Of boynum benim tutuldu.
Yemek yiyeceğim.
Ya bu saatte niye yemeği be oğlum?
Açım.
Kilo aldırın kardeşim, ben de açım yemem.
Aldırma.
An doğdum bilene. Kayra.
Nerede doğdum Allah aşkına?
Al.
Nerede?
Ya.
Yarrak kafalı.
Paraları alamıyoruz mu abi?
<laughs> Aynen kanka.
Yok kardeşim, parayla işin
Maalesef
Var mı başka para?
yok.
elimizde kalmadı.
Y- yardım yardım yardım.
Lan yemek yiyeceğim.
Aha Ali abi sıkıştırdılar, grup yapıyorlar.
Heh. Makinalı benimdi.
Oy A K kırk yedi. Smoker var şurada.
A K mermisi var mı hocam?
A K direkt alabiliriz.
Varmış. Eyvallah. Baş tacısın abi.
Kimi çekeceksin sen ya? Kavat.
Burada çok kötü saldırı oluyor. Camları kırın arkadaşlar. Aşağı molotof ya molotof yağmuru.
Tamam tamam.
Tamam, seni anladık.
Biri aşağı gidecek, onu canlandıracak.
Oğlum niye attınız şimdiden bombayı?
Tamam.
Ha Ali abi yine uçuyordu aşağı, ucundan döndü.
Ben sınırsız varım sana.
Biri aşağı gidecek, canlandıracak. Ne yapayım?
Gitmişsin zaten, canlandırma var.
Kayra sen bu tarafı tut.
Uç uç aşağı uç.
Kayra gel bir. Tamam Kayra gidiyor mu?
Geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor.
Koş.
Ateş serbest.
Gelmiyor oğlum, git ilerle biraz.
Ya.
Dayı niye atıyorsun?
Dur sen de geliyor.
Aha bomba gitti.
Lan oğlum bomba var yanımda lan. Ne, ne yapacağım gene?
Hı.
Ne yapacağım gene?
Geliyorlar geliyorlar, çıkın.
Çık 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 çık.
Arkadan geliyorlar.
Arkayı tutun siz. Kayra gel.
Tamam bizde.
O ne lan?
Oğlum ses var, görüntü yok.
Ya oğlum. Ha, geliyorlar şu an. Şu an geliyorlar. Kapıyı kır, dışarı gir. Jackie, Jackie, Jackie atlayayım, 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 atlayayım. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Kayra'yı kurtar.
Ya kanka şunları canlandıramadık ki. Nasıl canlandıracağız bunları?
Bence hepimiz ilerleyelim, niye burada mal gibi duruyoruz ya?
Hayır, alarm çalıyordu şurada.
Boş ver ya, gelin alarm alarm çalmıyordu oğlum burada, nasıl alarm çalıyor?
Bombaydı oğlum o.
Çalıyordu.
Aha. Hepsi burada. Gitsinler ama oraya.
Yamyam sürüsü.
<laughs> Bir tarafa bomba atıyorum, bir o tarafa atıyorum.
Gel şuraya sen. Gel şuraya.
Şoka baga girdim.
Sen alsın o, sen alsın. Gel şimdi buraya. Dur bir dur.
Beyler.
Abicim ne yapıyorsun başımıza bela, gel şuraya.
Devam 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 gel.
<laughs> Gel şunu. <laughs> Lan çaylak çok güzel rolcüsün ha. Hadi inelim çaylak.
Be gelin gelin hadi koş koş koş. Burada tank gelecek diye hatırlıyorum.
Ali abi zevk alıyor mu?
Tabii. Oyundan yani. Sen ne anladın amına koyayım?
Sen ne anladın abi?
Ya adam sapıkça şeyler söylüyor ya.
Ben
Hayır oğlum.
Zafer benden çıkıyor.
oyundan diye soruyor zannettim oğlum.
Evet.
Tank geldi, tank geldi, çık çık. Tank mı lan o, ne o? O ne oğlum, zeybek oynuyor amına koyayım. Çar <laughs> çağrıcıymış oğlum.
Charger'ın, hayır Charger'ın bir eli de küçük ya diyor. Ana amına koyayım zeybek oynuyor diyor. Lan yemek.
Kayra'ya bak delirdi, sağ sola sıkıyor böyle.
Hayır öyle bir dur amına, girme öyle de biz de bırak.
Adamın solunda adam var, adam Ali Tavus tarıyor. Bak koyayım.
Reloading.
Wow, wow, wow.
Ya ben bunu hatırlıyorum ya. Çok şey kötü bir harita.
Arkadaşlar.
Oynamayalım kanka.
Aynen.
Kapı
Hala kapat videoyu.
Kapat kalkıp gidelim ya.
<laughs> Kayra istemiyor.
Kapatalım dükkanı. Kayra istemiyor, kapatalım dükkanı. Hadi abi buradan gireceğiz.
Burası da değil, burası.
Ya bir çıkın da şuradan geçin, benim bloklamayın artık.
Ya senin amına koyayım abi, yardım edin.
Bu ne? Yamyam. Aa.
<laughs> Bir jokey aldı, bir hunter aldı. Durun durun, sakın atlamayın, sakın atlamayın.
Arkadaşlar direkt atlamayın. Direkt atlamayın.
Ay söylemeseniz gidiyordum ha.
Çık molotof atıyorum çık.
Niye atıyorsun amına koyayım?
Dur dur, atma atma, niye atıyorsunuz oğlum, niye atıyorsunuz ya?
Al.
Oğlum sonradan atacaktık ya.
Atmadım ki mal.
Gelin.
Attın ya oğlum.
Tu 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 tu.
Atmadım.
Tutup pat amına.
Şarjı geliyor bir yerden. Bana gelmiş, bana gelmiş, alın beni. Kurtarın beni.
Aha.
Kanka ben kendimi kurtaramıyorum.
Tamam koşun koşun koşun. Tamam koşun.
Amına koyayım bir tane zombiye vuramadım. Nasıl bir cenabetim ya?
Koş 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 koş.
Evet, kolsuz Ali Tahosu izliyoruz şu an.
Hayda.
Zafer daha oyunda yoksun be gülüm.
Ah böyle.
Burada burada
Ah lan.
Para yok
Alarmlı bomba var.
çanta benimdir.
galiba amına.
Benim dedim.
Ali, Ali abi alarmlı bomba var şurada.
Aa,
En başta.
nerede?
En başta en başta.
Ferhat delirdin mi evladım?
Alarmlı yer var arkadaşlar, bekleyin.
Mermi alın buradan abi.
Ali abiler mi var? A yedi ondan götüm mü kalktı? <laughs>
Ben diyorum ki alarmlı yer var, sen diyorsun başka bir şey.
Ha ben Ali abiler var diye zombileri mi kastettin dedim.
Hı, aynen aynen.
Mermi al abi buradan.
Geri zekanın yaptığına baksana mal.
Dur dur dur, şimdi değil şimdi değil. Alarmlı bomba at. Fırlat. Jockey'e de gitsin.
Tank. Yo boomer. Jockey ile boomer amına.
Ya karar ver.
Lan arkana bak Jockey.
<laughs> Arkana bak Jockey ile amına.
Beyler hadi.
Sen niye atlıyorsun?
Orada.
Charger.
Koşun abi, koşun abi.
Benim Ali
Amına
Full
abi yem olarak
kodum.
saatlik atın, full
İşte bu.
attığını sikeyim amına.
saatlik atın. Full saatlik atın.
Bunu buraya saklıyordum.
Hayra atla artık. Canı sıkacağım artık.
Sen hadi sen git.
Full saatlik atın.
Ananı sikeyim şuraya bak.
Bu makinalıyı buraya saklıyordum. Gelin. Hepinize mermim var. Gelin. Ha.
Ali abiye bak delirdi.
Çıldırdım. Amına kodum çocuklar.
Ya ben niye oynamıyorum, oynayamıyorum biliyor musunuz bu oyunu açın.
Ne yap? <laughs> Ya sus oğlum.
Yarram.
Bu tara taramadın sürekli.
Koşun.
Üste çıkın abi, üste üste. Kayra neredesin?
Kaçın.
Koşun abi, Kayra'yı takip edin, koşun oğlum, niye yaktınız burayı amına koyayım? Hep de beni yakıyorsunuz siz ya.
Kanka bende molotof yok.
Koş. Koş.
Kayra durma amına koyayım. Durma Kayra.
Dur, Spitter yaktı burayı, dur. Koş koş, tamam koş. Girin girin girin. Full taraya taraya full ananı. Full taraya taraya.
Arkamı tutun.
Tam arka kimde?
Tam ön onda, arka bizde. Kayra yürü.
Ben ölüyorum, bir şey oldu bana.
Arkanda çünkü. Kayra koş, Kayra koşun.
<laughs> Kayra gülme amına koyayım.
Ali abi temizleseydin ya her yeri, sağdan soldan adam vuruyor.
Oğlum ben de arkadan gidiyorum işte. Ne, neyim ben, AK Parti hükümeti.
Sağ solda temizlesin.
Asiktir.
Anamına koyayım, öyle AK Parti dersen böyle göte gelirsin.
Kim düştü? Kaldırıyorum.
Arkanda arkanda. Tamam sal sal bana.
Sikerim hepinizi. Ne sal sal salıyorsanız sağını solunu amına koyayım, bizi salın.
Sağımı solumu ama.
Ya Kayra önüme niye geçiyorsun? Senin ben amına koyayım. Tarayın amına koyayım, tarama.
Ya yürüyün ya, yürü yürü yürü, bitti bitti yürü. Baksana yerden diriliyor adam.
Cana ihtiyacı olan var mı?
Adamın kiti var, adam ağrı kesici kullanıyor. Niye kullanıyorsun?
Yamaç gel.
Sığınağı az kaldı çünkü.
Gel.
Ya bırak.
Şu.
Ya aşkım ya, işte tek gerçek dost.
Bana alalım. Helal sen de bassana, öleceğim birazdan, gebereceğim.
Tek aşk.
Yok yok abi.
Ya kapat şu kapıyı ya.
Ben hap içiyorum kafayı.
Bas abicim şunu, bas bas.
Aha.
Aa, bırak.
Bitirdik bir şey. Baba kolaydı ya.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? O makinalı sahneyi izlemeniz lazım. Neyse arkadaşlar, yeni bir bölümde yeni bir videoda görüşmek üzere.